Levent Kırca ve Oya Başar'ın başrollerini paylaştığı ve Ajans'ın organize ettiği Üç Baba Hasan adlı oyunun Avrupa turnesi Brüksel'de başladı.
Bundan bir tane yaptıralım bizim plakaya. Oya. İyi olur. Toplardan. Ama biz naylon toplardan yaptırdık.
Üç Baba Hasan adlı oyun ilk kez Brüksel'de oynanacaktı. Deyim yerinde ise iğne atsan yere düşmüyordu salonda.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Araba bozuldu da.
Ya bak bak yolda kaldınız canım. Canın sağ olsun yaptırırsınız canım.
Bu civarlarda tamirci var mıdır?
Yok beyim bulunmaz. Kaputu bir açsana.
Anlar mısın?
Yok anlamam ben araba bozulunca hep böyle yapıyorlar.
Oyun ilerledikçe espriler ard arda patlıyordu.
Yakalarsam yalarım şlap şlap, takılırsam takarım tak tak, yerlenirsem yerlerim zor zor, düşünürsem ne yaparım pis pis. Hop terelelli tralelli, zap terelelli terebelli, hop terelelli tralelli, zap terelelli terebelli.
Seyirciler gülmekten kırılıyorlardı.
Ah medeniyetin gözü kör olsun.
Ne demek istiyorsun?
Ya 40 yaşına merdiven dayamış kıza ne diyebilirim ki? Merdiveni altından çekebilir miyim? Düşer. Çekebilir miyim? Çekemem. Bunları evlenmeden önce gören de Romeo ile şey zannederdi. Romeo ile Mecnun.
Juliet, Juliet.
Heh, Romeo ile Juliet zannederlerdi, evet. Evet ama ben dedim o zaman.
Ne dedin?
Aradan çok zaman geçti, şimdi net yapamıyorum tabii.
Hiçbir şey demedin. Aldı getirdi o Feridun denen hıyarı. Biz birbirimizi seviyoruz dedi. Sen de olur o zaman dedin.
Ben hıyarı görünce bir şey demedim.
Demedin.
Levent Kırca ve Oya Başar oyunculuklarının doruğundaydı.
Anne unut bunu. Ben görücü usulüyle evlendim. Tamam mı?
Bizim zamanımızda yoktu böyle şeyler. Herkes görücü usulüyle evlenirdi. O da sen görmezdin, senin yerine görürlerdi. Artık o görenler miyop mu, astigmat mı, kör mü? Ne çıkarsa bahtına. Şimdiki gençler denemeden evlenmiyor.
Ne demek istiyorsun? Sen yine ne demek istiyorsun?
Dur, dur, buyur. Ne?
Sen yine ne demek istiyorsun?
Yani bizim tabii deneme şansımız olmadığı için.
Yani ben denemediğim için iyisini buldum, onu demek istiyorum. Herkesin bıyığı burnunun altında çıkıyor da seninkisi niye burnunun üstünde çıkıyor?
O diyemez, utanır, ben deyim hele. Kösedir. Bıyık bırakamıyor da kaş bırakıyor.
İstanbul'da daire bedavadır. Diyeceksin daire nedir?
Yuvarlaktır.
Devlet dairesi yuvarlaktır mı? Devlete yuvarlak denir mi hiç?
Abdullah abla, senin kuş yerinde değilmiş. Öyle diyorlar. O kuşu bir doktor kesmiş. Artık yemiş mi orası malum değil. Doğru mu bu Abdullah abla?
Doğru olan kız, olduk bir ameliyat tabii. Gerçi doktor benim kuşumu yemedi ama ben doktorun kuşunu ameliyattan sonra çok yedim.
Oyun bittiğinde ise adeta yer yerinden oynadı. Kuliste ise tatlı bir yorgunluk yaşanıyordu.
Ben çok iyi olacağına inanıyordum. Ses kaydediyor değil mi?
Söylemeseydiniz çok canlı olarak gidiyordu, iyi gidiyordu.
Ben gazı aldım.
Ardından Levent Kırca ve ekibi kendi aralarında bir kutlama yemeği düzenlediler.
Arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar. Bir zaferdir bu. Bu zafer hepimizin zaferidir. Bu gece burayı istila ettik. Hepinize teşekkür ediyorum.
Galatasaray Levent Kırca önümüzdeki sezonda şampiyon olacaklarına kesin gözüyle bakıyordu.
Galatasaray 2 sene üst üste şampiyon olursa 3. seneyi de olur.
O biraz zor.
3. seneyi olursa 4. seneyi de olur. Ben ne dersem o olur.
Ancak Fenerbahçeliler bu işe pek sıcak bakmıyorlardı.
Lay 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 lay. Biz hazırlıklıyız.
Fenerbahçe.
Bunlar işte kendileri şarkıyla avutuyor çocuklar. Ne yapsınlar? Başka yapacak bir şey yok.
Ya onların varsa bizim de var. Bir dakika ya.
Çıkar,
İşte bu kadar.
Eyvah, bayrağı kralı da babadan çıktı be.
Önüne geçer, önüne geçer.
Şöyle.
Şampiyon.
Yakışmadı Levent abi, vallahi yakışmadı.
Vallahi yakışmadı Levent
Bak bu renk seni açmadı. Yemin ediyorum.
Kral be
yakışmadı Levent abi.
Öp bakayım teyzenin elini lan.
Bak şunu tak.
Ama Galatasaray Levent Kırca onların patronuydu.
Bunlar böyle Fener'de ısrar ederlerse alırlar para.
Patronluğunu kabul ediyoruz Levent abi. Yani sen ne dersen
Büyüksün abi, o konuda lafımız yok ama.
Abi bu sene Galatasaray şampiyon muydu?
olur da.
Siz döküldünüz mü?
Hayır, ne dersen olur ama Fenerbahçe'nin yeri ayrı.
Baba.
Sorulara cevap verebilir miyiz hocam?
Bu Fenerbahçe'nin yeri ayrı.
Fenerbahçe'nin yeri ayrı, arkadan geliyor. Onun yeri arkada.
Ben o zaman yövmiyelerimi bırakıyorum burada.
Galatasaray önde.
Fenerbahçe'yi tercih ediyorum Levent abi.
İşte bu televole bizim ekibi dağıtacak vallahi.
Fenerbahçe Galatasaray tartışması bir anda TSD maçı için girilen bir iddiaya dönüşüverdi.
Denize atlayalım. Elbiselerle.
Tamam.
Havuza.
Havuza atlayalım.
Havuza atlan. Elbiselerle havuza.
Siz de gelin çekin. Ben eğer biz kaybedersek ben tek başıma atlayacağım. Bunlar kaybederse bunlar grup halinde, grup şeysi yapacaklar. Toplu satış yapacağız. Bunlar hep beraber atlayacaklar.
Bakalım bu iddiayı kim kazanacak?
Fenerbahçe kesin alacağı için kupayı Levent abi atlayacak. Sorun yok yani.
Ertesi gün Levent Kırca ve ekibi
Şu müziği değiştirin, bizim takımın marşını koyun da bir havamızı bulalım baba ya.
Sizin takım hangisi?
Galatasaray marşını koyun baba, şöyle bir kendimize gelelim bir.
Şimdi Sayın Levent Kırca'nın isteği üzerine şampiyon Galatasaray'ın kasetini takıyoruz.
ve Brüksel Berlin hattında Levent Kırca Galatasaray Marşı'yla coşmaya başlamıştı. Ünlü sanatçı kendinden geçmişti sanki.
Hiç hoş değil. Çok sevimsiz.
Biraz yuladınız siz.
Öyle olacak tabii yani. Biz Fenerbahçeliyiz çünkü. Konuşsanıza dost.
Tam o sırada otobüsün şoförü Wolfgang olaya müdahale etmez mi?
Yok yok arkadaşlar, kaset kapatmak. Benim Fenerbahçe, Fenerbahçe en büyük, en büyük.
Gözlerimize inanamamıştık. Alman şoför Wolfgang Fenerbahçe taraftarı çıkmıştı. Peki acaba Wolfgang nasıl Fenerbahçeli olmuştu?
Türkisch arkadaşlar çok, çok çok. Ben düşünüyorum Fenerbahçe en büyük.
Sarı.
Lacivert, lacivert.
Sarı. En büyük.
Fenerbahçe.
Bravo.
Baba bizim gençler ajan gibi çalışıyor. Elin Almanlı Fenerli yapmışlar, görüyor musun?